Hepinizi şimdiye kadar katledilen, öldürülen sağlık emekçilerinin ve önceki gün öldürülen Doktor Ersin Arslan adına bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum. Teşekkür ederim. Tüm sağlık emekçilerinin, sağlık çalışanlarının kamuoyuna duyurusudur. Bir sağlık emekçisi olan Doktor Ersin Arslan 17 Nisan günü Gaziantep'te hastanede görev başındayken bir hastane yakını tarafından katledildi. Üzgünüz, kızgınız, öfkeliyiz, tepkiliyiz. Doktor Ersin Arslan sırf doktorluk yaptığı için öldürüldü. Doktor Ersin Arslan devletin hastanesinde, İl Sağlık Müdürlüğü'nde çalışan bir hekimdi. Soruyoruz. Doktor Arslan neden öldü? Neden öldürüldü? Hiç kimsenin bu cinayeti cehaletle, tepkiyle, münferit bir olay gibi açıklamaya kalkmasın. Meslektaşımız göz göre göre öldürüldü. İşi insanların iyiliğini iyileştirmesi olan bir insan, o da bizler gibi eşi, anası, evi barkı, geçmişi ve geleceği hayalleri olan bir insandı. Yıllardır sağlık ortamının vahşi bir şiddet ortamına dönüştüğünü, sürekli olarak saldırıya uğradığımızı, hekimlere, sağlık emekçilerine yönelik şiddetin artık dayanılmaz boyutlara geldiğini, can güvenliğimizin olmadığını söyledik, söylüyoruz. Gerekli tedbirleri alması gereken yetkililer gözleri yumdular, kulaklarını tıkadılar. Daha da kötüsü hastalarımızı hekimlere, sağlık çalışanlarına karşı kışkırtmaya devam ettiler.
Sağlıkta dönüşüm programı uygulandıkça sağlık emekçilerine yönelik şiddet artmaktadır. Daha da artacaktır, öyle görünüyor. Sağlık emekçilerine yönelik artan şiddete karşı tepkilerimiz, taleplerimiz bugüne kadar yetkililer tarafından görülmedi. Yetkililerin bu tavrı ile sağlık emekçilerini ve halkı karşı karşıya getiren uygulamalarının geldiği aşama bir hekimin hayatına mal olmuştur. Bu durum bizler tarafından kabul edebilir değildir. Türkiye'nin bütün sağlık kurumları bugün isyan halindedir. Bu nedenle yetkilileri uyguladıkları politika ve kullandıkları dilden vazgeçmeleri için uyarıyoruz tekrar. Mevcut sağlık sistemindeki sorunların kaynağı sağlık çalışanları olmadıklarını tekrar tekrar söylüyoruz. 2009-2010 yıllarında hekimlere yapılan saldırı 65 iken 2011 yılında 57 olmuştur. Ve giderek de artmaktadır. Sevgili halkımıza sesleniyoruz. Hastalarımıza sesleniyoruz. Hasta kuyruklarının ve hastaya yeterli zaman ayrılamaması nedeni doktorlar ve sağlık çalışanları değildir. Beğenmediğiniz hizmetin sorumlusu bizler değiliz. Hastanın cebindeki el de hekimlerin eli değildir. Sağlık çalışanları bugüne kadar dönüşüm programlarıyla kendilerine verilen görevi fazlasıyla yerine getirmiştir, getirmeye çalışmaktadırlar. Ama olmuyor, hayır olmuyor. Bu program yürümüyor. Sağlık çalışanları bunun farkındadırlar ve yetkilileri tekrar uyarmaktadırlar. Bugün bizler hastalarımızın nitelikli sağlık hizmeti alamadıklarını ve yarın daha da işimizin zor olacağını söyledik, söylüyoruz da. Sağlık hizmetini veren bizler bu sistem yanlış, hastalarımıza yeterince zaman ayıramıyoruz diyoruz, haykırıyoruz. Sağlıkta şiddeti önlemenin yolu, günde yüzlerce başvurunun olduğu acil servislere bir iki hekim bırakmak değildir. Poliklinikte 150 hasta bakacaksın ama 151. de gelince ona da bakacaksın deyip bakmazsan da hakkında soruşturma açmak değildir. Sağlık emekçilerinin aralıksız çalışması çözüm değildir. Sağlık çalışanlarını şikayet etmek için özel hatlar açmak değildir. Benim yapabileceğim bir şey yok. Başlarının çaresine baksınlar demek değildir. Bütün hekimleri himayeme alıyorum demek değildir. Her fırsatta doktorları aşağılamak, onları onurunu kıracak şekilde küçük düşürmek değildir. Hekime